Müslüman olmanın elbette ki mükellefiyeti olacak. Mümin ve Müslüman olduktan sonra tabii ki farkın olacak, ayrıcalığın olacak, farklılığın olacak, değişik bir halin olacak, sorumluluğun olacak, mükellefiyetin olacak, mesuliyetin olacak, baş kendi başına kalamayacaksın. Hesap gününe inanıyorsun, hesapsız adım atamazsın, hesapsız kelime söyleyemezsin, hesapsız bir iş yapamazsın. Ya mümin olmayacaksın yahut da mümin olmanın icabına adım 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 uyacaksın. Amenna ve saddak. Değerli kardeşler, bir insan cehennemden nefsini ve bir de neslini nasıl koruyabilir?